Arkadaşlar selamlar. Videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomda deri set ve tahta kılıçla oynadım arkadaşlar. Videomuza geçelim arkadaşlar. Ama bu arada kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi videomuza geçelim. Girdim arkadaşlar. Şimdi soloda yargı dağıtmaya çalışacağız. Dağıtabilir miyim bilmiyorum. Şimdi bakalım ne olacak. Olanlar olacak. Hadi izleyelim. Evet arkadaşlar. Yan odamızda birisi var mı? Var. Güzel. Yan odamızda dolu. Bakalım kırmızılarda da var. Herkes dolu arkadaşlar. 8'e 8 tam. Tam takır. Demir bakır arkadaşlar. Gidiyoruz. Tabi bu adam full rush oynamazsa altınları alacağım. Ama oynarsa da çok riskli benim için. Hadi arkadaşlar şöyle düşmeden bir yol yapsam benim için gayet başarılı olacak. Bu arada arkadaşlar 10.000 aboneyiz ya arkadaşlar. Beni bir 20.000 abone yaparsanız güzel olmaz mı be? Hoş geldin kardeşim benim. Adam nerede? Adam gitmiş. Adam görüşürüz. Easy man. Güzel. Bunları da alırsam var ya çok güzel olacak.
Isırınca hış diye bir
Çok özür dilerim abi, bunlar kırılmış lan. Lan nereye? Nereye sen? Nereye abi sen nereye?
Sen kafayı sıyırmışsın.
Olur abi. Böyle talihsizler olur. Böyle talihsizlik olur abi. Sakinim. Hiç moral bozmaya gerek yok. Taş kılıç da almıyorum. Doğru ya. Toplayacak yer ararsınız, toplayamazsınız. Onun için benmişim lan, bir an korktum. <laughs> Dedim o ne lan abi? Dedim başkası mı geldi bizim yatakhane? Yatakhane ne lan? Bizim yatağımızın yanına. Evet güzel. Şu adamın şeylerini toplayak kerizin. En azından bir beleş malı yiyek. Yiyemeyek mi be? Turuncuya da bir çökmek istiyorum. Turuncu da kırılmış. Olsun. Torkaz'a gidelim. Torkaz'a. Lan turuncu nerede kırıldı lan? Ben ne zaman kırıldığını bile bilmiyorum. Olsun. Torkaz'a gideceğiz. Bir tek ben Torkaz, pardon Torkaz dedim. Mora gideceğiz. Mora yolda yok. Görüşürüz. Neyse şuradan enayi mallarını diyemeyeceğim. Enayi malı değil çünkü benim malım. Abone olun, like atın, videolarımı da izleyin. Yani izler. Böyle ben burada çile çekmeyeyim yani. Var ya, mutlu olayım ya. Ya haksız mıyım? Mutlu olmam benim de hakkım bence. Evet, böyle bir enayilik yaparsanız arkadaşlar hayatınızda bir daha mutlu olamazsınız. Hayatınızdaki mutluluğu sizin elinizden çalarlar. Böyle bir enayilik yapmayın lütfen.
Evet arkadaşlar. Obsidyenmiş. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Burada bitti. Öl aşağıya atla. O adam da bizi kıracak çünkü. Ben bunu bir düşündüm yani. Düşünmem de güzel oldu. Adam bizi kırmadan işimizi halledelim. Adam kıracak çünkü. Helal olsun. Kazandık. Nasıl kazandık lan? Adam oyundan çıktı. Adam da oyundan çıktı. Rahat bir win aldık arkadaşlar. Neyse. Diğer parta geçelim. Arkadaşlar ikinci partıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi önceki maç güzel bir win almıştık. Bu maçta güzel bir win alırsak benden güzeli yok abi. Bakalım ne yapacağız. Solumuzda evet bakalım adam var. Adam benimle takım olmaya çalışıyor mu? Bilmiyorum. Olmaya çalışıyor da olabilir. Olmaya çalışmıyor da olabilir ama oluyor gibi. Ben olmayacağım abi. Yemezler kardeşim, ben olmayacağım. İlk önce yatağımı kaplayacağım. Evet şunun bir yatağı, ben bir yatağı kaplayalım. Evet. Adam bize geliyor lan, ne alaka lan? Abi sen neyine ya? Hayatında beni mi öldürdün sen ya? Abi hayatında beni öldürmüş sanki ha. Ama bak altın elma alabilirim. Adam bir kırsın, adam bir kırsın arkadaşlar. Abi oraya saklanmış. Hayır. Abi bu el win alamazsam. Bak abi internet, hayır ya, internetim gitti abi. İnternetim gitti. Arkadaşlar internetim gitmeseydi ben bu enayiyi alırdım. Bugünkü videonun da sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Şuraya bir video bıraktım. Şuraya da bir video bıraktım. Abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.